Ben 10 ben ve çoğu insan için harcanmış bir potansiyel. 10 yaşındaki bir çocuk ve uzaylıya dönüşebildiği saat. Bir sürü uzaylı ırkı, uzaylı gezegeni. Yani düşünsenize Ben 10'in One Piece gibi olduğunu. Uzayda savaşlar, uzaylı kültürleri, uzayda soykırımlar, uzaylı liderler ve yani daha artı 18 bir hikayeyle farklı şeyler görebilmemiz inanılmaz olurdu. Peki ben Ben 10'i niye çok seviyorum? Küçükken bizim evimizde televizyon yoktu ve ben sadece Ben 10'i anneannemgile gittiğimiz zaman seyredebiliyordum. Sıcak çikolatalı sütüm ve yani Ben 10 benim için ayrılmaz bir ikili olmuştu. O zamanlar bile yani Ben 10'i fazlasıyla seviyordum. Uzaylıya dönüşebilen bir çocuk fikri bana çok havalı geliyordu. İlk aldığım Ben 10 oyuncaklarını hala saklıyorum. Benim için inanılmaz bir şey Ben 10. Peki gel, gel gelelim bu videonun konusu olan Ben 10 hakkında ne tüketmeliyiz? Öncelikle listeyi görüyorsunuz ve listeyi gördüğünüz anda listede reboot var diye bana büyük ihtimalle sövmeye başladınız ama yani sövmeyin. Benim yaşımdaki insanlar çok reboot'u sevmiyor ama yani reboot'un da izlenebilir bir yanı var. Ben televizyonu açtığım zaman en azından izleyebiliyordum. Şimdi bu listeyi birazcık açıklamak istiyorum. Kesinlikle izleyin kategorisine koyduğum her içerik hayatta bence her insanın kesinlikle izlemesi gereken şeyler. Şimdi mesela geçen videoda söylediklerimle biraz çelişiyor olacağım. Hepimiz aynı şeyler tüketirsek hepimiz aynı şeylere dönüşmez miyiz diye sorabilirsiniz. Ama bence yani bu kesinlikle izleyin kategorisine koyduğum yapımları her insan tükettiği zaman her insanla farklı bir şeyler açılabilir. Güzel izleyin kategorisi, yani izleyebilirsiniz, güzeldir anlamında. Ben sevdim ama kategorisi benim sevmiş olduğum ama genel olarak insanların sevmemiş olduğu bir kategori. Seyredilebilir kategorisi en azından televizyon açık durduğu sürece Akasya Durağı gibi akar gider. Seyretmeyen kategorisi kesinlikle seyretmemeniz gereken şeyler. Neyse, şimdi birazcık kendimi savunmaya geçme zamanı. Ben sevdim ama kategorisi hakkında sadece konuşacağım. Bir de kesinlikle izleyin kategorisi hakkında. Ben 10 Omniverse'ü benim yaşıtım çoğu insan sevmiyor. Ama yani paralel evrenler fikri gibi şeyler bana çekici geliyor. Bazı insanlara çekici gelmiyor olabilir. Çocuksu bir çizgiye döndüğüne ben de kanaatindeyim. Ama ben hala açıp izlediğim zaman benim kafamda hala bir şeyler açıyor. Bir de yani benim çocukluğum klasik seriyi de izledim. Ultimate Alien'i de izledim ama özellikle yani Ben 10 Omniverse'ü daha çok izlediğim için ben çok seviyorum. Gerçek hayat filmleri aslında yani sevilmeyecek filmler. Gerçekten kötü filmler ama gerçek hayatta bir Ben 10'in olma fikri ve bunu az bir çok kötü CGI efektlerle yapılması, değil mi? Benim çok hoşuma gitmişti o zamanlar. Ben 10 Tüm Uzaylıları Yok Et filmi de bence çok hoş bir film ama animasyonu bayağı kötü. Çoğu insan da sevmemiş. Bence çok iyi bir film.
Kesinlikle izleyin kategorisinde Ben 10 ve Generator Rex'in ortak bölümünü görüyorsunuz. Yani görmenizin sebebi bence yani bir ortak bölüm, hatta bir dizinin bölümü en peak zirveye nasıl ulaşabilirse bence Ben 10 ve Generator Rex'in gerçekten de objektif olarak en yüksek zirvede olduğunu düşünüyorum. Ben hiçbir yapıma 5 puan vermem ve yani bu benim için 4,9 puan gibi bir şey yani. Hani inanılmaz bir zirvede benim için. Omnitrix'in Sırrı da benim gerçekten en sevdiğim film. Yani istisnasız en sevdiğim film. Bir sürü yani sanat filmi vardır. Eminim daha iyi filmler vardır ama benim en sevdiğim film bu. Çünkü bu filmin bana hissettirdiği duyguları bir daha hiçbir yapım hissettiremedi şahsen. Oyunlara geçecek olursak bayağı kalabalık bir liste görüyorsunuz. Çünkü Ben 10'ın çok fazla mobil oyunu ve tarayıcı oyunu vardı. Ben hepsini oynadım gerçekten, bir Ben 10 psikopatı olarak. Hepsini oynadım. Burada tabii çok azından bahsedeceğim. Size açıklamada veya yorumlara sabitlediğim o PDF linkinde de bu tarayıcı oyunlarının sadece site linkini atacağım. Yani hepsini isim isim sıralayamayacağım için kusura bakmayın. Zaten hepsi orada var. Girip istediğinize bakabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kesinlikle oynayın diyebileceğim bir Ben 10 oyunu yok maalesef. Çünkü yani hepsi ortalama oyunlar. Ama güzel oynayın dediğim kategoride belki Ben 10 Minecraft gördüğünüzde şaşırmışsınızdır. Ama Minecraft'ın bence Ben 10 modu çok iyi bir mod. Onun dışında ben sevdim ama kısmında bazı tarayıcı oyunlarına yer verdim. O tarayıcı oyunlara, diğer koyduğum tarayıcı oyunlar çoğunlukla başka oyunların çakması veya alternatif iken o tarayıcı oyunları birazcık daha orijinal ve ben seviyorum. Bir tane de çok küçükken oynadığım Ben 10 Omniverse oyunu var. Onu da sevdiğim için koydum. Yani oynanabilecek oyunları oynayabilirsiniz ama çok da iyi oyunlar değil şahsen. Zaten Ben 10 Generator Rex'e olan aşkımı anlamışsınızdır. Onun da tarayıcı oyunun bulunması çok şaşırtıcı değil. Ben 10 Omniverse'ın Nintendo DS versiyonunu ben niye sevdim? Gördüğünüz gibi burada Ben 10 Omniverse fanlığımı çok konuşturmamışım. Çünkü oyunlarını yani kesinlikle oynanmaz bir kategoriye koymuşum. Ama Ben 10 Omniverse'ın DS oyunlarında şöyle bir şey var. Primus adlı bir kod giriyorsunuz. Doğru söylememezsem yazarım ekrana. Ve o kodla birlikte tüm uzaylıları açabiliyorsunuz. Bence bu fazla iyi bir şeydi ve yani ben çok zevk almıştım ama yani böyle bir 10 dakikalık bir zevk verdi şahsen. Onun dışında bir Omniverse oyunu oynamanızı pek tavsiye etmiyorum. Çünkü yani hiç tavsiye etmiyorum çünkü inanılmaz kötü oyunlar. Ben ciddi yani çok büyük bir Omniverse fanı olarak bunları oynamaya çalıştım. Ben bile oynayamadıysam birazcık zor. Zaten bir tanesi Subway Surfers çakması. Öyle yani. Şimdi çizgi romanlar kısmına geçince en üstte kesinlikle okuyun kısmına fanart bir çizgi roman koydum. Çoğunlukla resmi içerikleri aslında öncelikle koymayı planlıyordum ama şöyle bir şey var.
Ben Ben 10'in diğer fanart çizgi romanlarını da okudum. Baktım. Onlarda pek bir çizim veya pek bir hikaye yok. Yani burada bana Charmnitrix, Antitrix gibi şeyleri gelip söyleyebilirsiniz ama onlar da çok ben hikayeyi veya çizimleri çok şey yapamadım. Beğenemedim yani. İçime sinmedi. Tabii yani araştırmak isteyenler onları araştırabilir. Söylemiş oldum en azından ama ben yani listelere onları almak istemedim şahsen. 5 yıl sonra çizgi romanı gerçekten inanılmaz bir çizgi roman. Yani bir fan yapımı olarak inanılmaz bence. Ben 10 gerçekten bir devamı. Ben sevdim ama kısmına koyduğum çizgi roman ise ben bu çizgi romanı sadece internetten dinledim. Yani zaten kısa bir çizgi roman. Ben 10'in artı 18 versiyonu gibi düşünebilirsiniz ama çok bir beklentiniz olmasın. Diğer çizgi romanların falan da ismini teker teker yazmayacağım. Yine PDF'de tek bir link veririm. Oradan okuyabilirsiniz. Diğer çizgi romanlar hakkında ciddi hiçbir düşüncem yok. Çünkü ortalama çizgi romanlar gerçekten. Yani bir Ben 10 bölümü gibi çizgi romanlar. Çok inanılmaz bir artı yönleri yok. Ya da okumayacağım şey, okunmaz dediğim çizgi romanlar aslında okuyamadığım çizgi romanlar. Çünkü hepsi Korece. Bir de bu listeye koymayı unuttuğum birkaç çizgi roman da var. Yani unuttuğum değil de daha doğrusu tier list falan kasmaya başladı. Yapamadı tier list onu. Onlar da linklerde veririm büyük ihtimalle. Şimdi Ben 10'in fanart yapımları hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Oyun yapan abileri bayağı takip ediyorum. Oyun fanart çok güzel oyunlar var bence. Şu PlayStation 4'e çıkan Dream adlı bir oyun var. Onun içinde çok güzel Ben 10 oyunları yapıyor. Minecraft'ta, Roblox'ta da bence yani fazlasıyla güzel böyle modlar var. Ben çoğunlukla o tür şeyleri oynamayı çok seviyorum. Burada da yani en sevdiğim modları koyarım. Bu arada en iyi Ben 10 modu bence bir fanın yaptığı mod ama maalesef ki öyle reklamlı bir link koymuş ki geçilmiyor yani. Bu arada yani ben reklamlı linkleri geçmek konusunda bir uzmanım. Bu gerçekten geçilmeyen bir link yani. Çok garip bir link. Onun dışında şu an Instagram'dan, YouTube'dan falan sanatçılar görüyorsunuzdur. Bu sanatçıları ben çok seviyorum. Çünkü yeni uzaylılar tasarlıyorlar. Ve bence bu çok kıymetli bir şey yani. Ben 10 bittikten sonra bile yani artık çok bir devam edebileceği yok. Fanların böyle bir şey yapması ve yani ben bu uzaylılara bakıp bir şeyler hayal etmeyi gerçekten de çok seviyorum. Onun dışında Ben 10 animasyonları yapan YouTube kanallar da var. Onları da koymuşumdur muhtemelen. Bu arada fan art yapan her hesabı koyamadım. Çünkü bu Instagram kaydedilenlerim garip bir şekilde bir ban yemiş. Yani silinmiş otomatikman, Instagram silmeyi uygun bulduğu için hepsini koyamadım. Muhtemelen gelecekte yani link sürekli güncellenir. Bu gelecek videolarda da böyle olacak. Bu her şeyi tüketin konusunda linkleri ben sürekli güncellerim büyük ihtimalle. Bu yüzden takip etmeniz önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Video güzel oldu bence ama bir ekleme yapmak istiyorum. Neden Ben 10 izlemelisiniz? Ben 10 sizin niye kafanızı açar gibisinden bir ekleme yapmak istiyorum. Tabii ki de Ben 10'i yani bir bölüm izleyince veya birkaç bölümünü izleyince, aslında birkaç ana bölümünü izleyince zaten kafanızı açar. Hepsini izlemenize gerek yok. Ama Ben 10 niye yani bir çocuğun kafasını veya bir yetişkin kafasını açıyor, birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Yani bu dönüşüm teması yani bayağı antik çağlardan kalma bir tema ama bunu bilim kurgu ve uzaylılarla birleştirmek bence inanılmaz kafa açıcı bir şey. Bir de yani ben bir yazarım, yani acemice bir şeyler karalıyorum. Benim için de inanılmaz bir atlama noktası. Bence insanlık fikir dünyasında da inanılmaz bir atlama noktası. Ben Ben 10'i yani sadece çocukluğumla bir nostaljik bir bağ olduğu için değil, gerçekten iyi bir yapıt olduğu için, gerçekten iyi bir fikir olduğu için de seviyorum. Bu video umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.